Şimdi e, Sibel Baba'yı biraz tanımak isteriz. Sibel Baba kimdir?
Merhabalar, hoş buldum. Ben Sibel Baba, bin dokuz yüz seksen beş Kocaeli İzmit doğumluyum. Evliyim, üç çocuk annesiyim. Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Bölümü mezunuyum. Aktif olarak üç yıldır RE/MAX Ritim çatısı altında gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Hızlıca bir sonraki soruya geçiyorum. RE/MAX'le tanışmadan önceki iş hayatınızdan bize kısaca bahseder misiniz?
Evet, e, RE/MAX'le tanışmadan önce, e, üniversiteden yeni mezun olduğum dönemde, e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları, kısaca KOMEK'te bilgisayar eğitmenliği yaptım yedi sene kadar. E, bilenler bilir KOMEK'i ama bilmeyenler için kısaca özetlemem gerekirse, e, birçok alanda, birçok branşta eğitim veren, ücretsiz eğitim veren ve Kocaeli'nin her noktasında şubesi olan, yani, e, insanlara eğitim veren bir kurum. Ben de burada Kocaeli, e, Körfez, Yarımca ve Derince şubelerinde bilgisayar eğitmenliği yaptım. E, sonrasında doğumlarımla birlikte çalışma hayatına bir ara verdim. E, şimdilerde ise RE/MAX Ritim'de gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum.
RE/MAX'le tanışma hikayeniz nasıl oldu? Sibel Baba RE/MAX'le nasıl tanıştı? Bize bundan bahseder misiniz?
Elbette. E, RE/MAX'le tanışmam, e, RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı arkadaşımın vasıtasıyla oldu. Deniz Cebeci. E, kendisi başarılı bir danışmandı. E, halen de aktif olarak devam ediyor. E, daha tabii ki ben de RE/MAX'i, e, herkes gibi biliyordum. Büyük bir marka olduğunu, büyük bir gayrimenkul firması olduğunu, dünya çapında, e, güçlü bir firma olduğunu biliyordum. Birebir tanışmam yine, e, RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı arkadaşımın vasıtasıyla oldu. E, ve bir gün RE/MAX Türkiye'ye başvuru yaptım. E, bana geri dönüş yapıp çalışmak istediğim ofisi sorduklarında, e, uzun süredir, e, ta-, sosyal medyalarından takip ettiğim RE/MAX Ritim'de çalışmak istediğimi söyledim. E, RE/MAX Ritim'den bir geri dönüş aldım ve brokerlarımızın benimle görüşmek istediğini, e, söylemişti müdür hanımımız. E, görüşmeye gidip gitmeme konusunda bir ikilemde kaldım. Açıkçası, e, çok heyecanlanmıştım. Yapıp yapmama konusunda bir tereddütüm vardı. E, sonuç olarak, e, uzun bir süre çalışma hayatına ara vermiştim. Ve anne kimliğinden sıyrılıp, e, ticarete atılmak, bir, e, sektörde, bilmediğiniz bir sektörde adım atıp işe girmek ve konfor alanınızdan dışarıya çıkmak gerçekten büyük bir cesaret istiyordu. Ve ben bu adımı attım. RE/MAX Ritim ile görüşmeye geldim. Ve, e, sevgili brokerlarımız Mehtap Hanım ve Ahmet Bey'in, e, enerjisi çok güzeldi. Ve, e, bu işi yapabileceğime kendime, e, inandırdım. Onların da desteğiyle. E, iyi ki de yapmışım. İyi ki de bu adımı atmışım ve RE/MAX Ritim'de, e, bu işe başlamışım. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
Sibel Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Remax'e ilk girdiğinizdeki duygularınızla şimdiki duygularınızın arasındaki fark nedir? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Elbette. E, Remax'e ilk girdiğimde tabii çok heyecanlıydım. E, birçok soru işareti vardı kafamda. Yapabilir miyim diye. E, veya bu zorlu piyasa şartlarında gerçekten işlem yapabilecek miyiz? Biz de başarı elde edip para kazanabilecek miyiz diye. Açıkçası birçok soru işareti vardı ama tabii e, gerek RE/MAX Ritim Ofisi içerisinde aldığımız eğitimler, gerek e, RE/MAX Türkiye kanalıyla aldığımız eğitimlerle birçok alanda e, bayağı kendimizi geliştirdik. E, inanın e, hiç bilmediğimiz bir sektördü. Benim özellikle hiç bilmediğim bir sektördü. Ve e, tapu okuma, web tapu kayıtlarının bilinmesi, yine imar durumlarının sorgulanması, kira sözleşmeleri, akit sözleşmeleri gibi birçok alanda birebir ofis brokerlarımızın ve müdürümüzün bize verdiği eğitimlerle e, kendimi daha çok geliştirdiğimi, geliştirdikçe tecrübe edindiğimi, tecrübelerimle e, sahaya yansıtıp birçok işlem yapmaya başladıkça tabii ki kendinize daha çok güveniyorsunuz. Ve e, sonuç olarak ilk zamanki o heyecanlarınız artık yerini profesyonelliğe bırakıyor. Şimdilerde e, tabii ki birçok e, zorlu işlemler var ama e, birçok zorlu işleme gözümüz kapalı adım atabiliyoruz. Elimizi taşın altına koyabiliyoruz. Bu gayrimenkulle ilgili çözülmeyecek bir sorun olmadığını, birçok destekle veya işte öğrenmeyle, sorguyla e, halledilmeyecek hiçbir işlem olmadığına artık inanıyorum. E, tam, e, bu işte tam anlamıyla bir profesyonel olduğumu artık inanıyorum.
Sibel Hanım, çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Hemen hızlıca diğer soruya geçmek istiyorum. Sibel Baba'nın Remax'teki iş anlayışı, iş ahlakı nedir? Biraz da duymak isteriz bunları. İnsanların merak ettiği sorulardan bir tanesi.
Tabii ki e, şu şekilde işimiz e, insanla e, bu bu anlamda beşeri ilişkilerimizin gelişmiş olması çok önemli. E, empati yeteneğinizin keza gelişmiş olması çok önemli. E, çünkü bir müşterinizin, e, bir danışanınızın size e, söylediklerinden sonra kişileri analiz edip onların e, istediklerini e, kendi içinizde çözümleyerek sonuç odaklı gidebiliyorsunuz. E, bu anlamda da insanlar size güveniyorlar ve sizinle devam ediyorlar yollarına. E, böylelikle de siz sonuca daha hızlı ve doğru şekilde ilerlemiş oluyorsunuz. Güven odaklı çalışmak benim en önemli kriterim. Hatta ilk kriterim. E, şeffaflık en önemli ikinci kriterim benim burada. E, genellikle alıcı ve satıcıyı bir araya getirerek e, şeffaf bir ortamda pazarlık yapmalarını ve e, sonuca gitmelerini sağlıyorum.
Eee, referansla da sürdürülebilir bir iş olması münasebetiyle de müşteri memnuniyeti benim için çok önemli bir kıstas. Eee, şimdi bizim, eee, işlemimiz açıkçası bir insanın bir kerelik işlemi değil ya da bir insanın gayrimenkulle ilgili, eee, aklına gelen ilk isim olmak istiyoruz. Mesela bir soru geldi, bir sıkıntıyla karşılaştı veya herhangi X bir yerde bir gayrimenkul ticareti yaptığında aklına gelen ilk isim olmak benim en önemli iş anlayışımdan, eee, en önemsediğim noktadır. Bu anlamda da kendimi, eee, tebrik etmek istiyorum. İki dönemdir üst üste müşteri memnuniyeti birinciliği ödülü almakta, müşterilerimin bana yazdığı yorumlardan da, eee, gayet iyi olduğuma inanıyorum. Benimle çalışan tüm müşterilerime de buradan sonsuz teşekkürler.
İnsanların merak ettiği gayrimenkul danışmanları işlemlerinde neler yaşıyor, neler yaşatıyor. Remax'te üzerinizde etki bırakan, hiç unutamadığınız bir işlem vardır muhakkak. Bunu kısaca sizden dinlemek istiyoruz. Biraz bundan bize bahseder misiniz?
Yani şu şekilde anlatabilirim. Eee, yani öyle çok büyük bir olayla ya da, eee, farklı bir tarzda bir şey yaşamadım. Eee, benim için her işlem çok ayrı ve özel, kendi özelinde. Eee, bütün işlemlerimi çok önemsiyorum ve benim için çok değerliler. Eee, birçok işlemim oldu benim. E, kimisi çok basit ve hızlı oldu, bir günde oldu. Kimisi de çok meşakkatli ve günlerce, hatta haftalarca sürdü. Eee, sonuca hepsinde gittik, ulaştık, eee, sıkıntısız. Eee, ama ben dönüp baktığımda benim için ilk işlemim çok önemli ve değerli. Eee, çok değerli bir arkadaşım, eee, Deryacığımın abisinin portföyüydü. Buradan da selamlar size. Eee, evini satmak istediklerini söylediklerinde bana ulaştılar. Ve ben o evle ilgilendiğimde, eee, henüz sektöre yeni başlamıştım. Ve, eee, inanın, eee, işe başladıktan kırk beş gün gibi kısa bir sürede ilk işlemimi yapmıştım. Eee, ilk satışımı yapmıştım. Bu benim için çok kıymetli. Çünkü, eee, bu işe girerken ki o aklımdaki yapabilir miyim, eee, gibi soruların yanıtı gelmişti. Bu benim için yanıtı olmuştu. Eee, ve kendime öncelikle, sonrasındaki çevreme, eee, bu işi yapabildiğimi ispatlama fırsatım olmuştu. O yüzden ilk işlemim benim yıllar da geçse, eee, en önemli, en değerli işlemim diyebilirim.
Kapanış olması için bize bir motto söyler misiniz?
Yani şu şekilde, e, bu işe başlayacak arkadaşlar varsa ve, e, tereddütleri varsa, kafalarında soru işaretleri varsa onlar için birkaç bir şey söyleyebilirim naçizane.
Eee, eğer düşünüyorsanız ve emlağa ilginiz varsa bence adım atmaktan çekinmeyin. Çünkü insanoğlu var oldukça gayrimenkul sektörü hiç bitmeyecek bir sektör. Kendinizi piyasa koşullarına adapte edebilecekseniz, eee, bir de ekonomik okuryazarlığınız varsa, dijitali kullanabiliyorsanız bence, eee, hiçbir zaman, eee, kaybetmezsiniz. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece, düzenli, özenli, disiplinli çalıştığınız sürece de herkes her zaman kazanır ve başarır bu sektörde. Adım atmak isteyenler için de eğer düşünüyorsanız RE/MAX Ritim ve RE/MAX Türkiye kanalı ile bizlere ulaşabilirsiniz. Eee, her türlü eğitim ve başlangıçta alacağınız tüm, eee, seminerler ve eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Eee, son olarak da yatırımcılarım için belki bir şey söyleyebilirim. Eee, gayrimenkul hiçbir zaman, eee, gördüğü piyasa koşullarının altına düşmedi. Belki stabil kaldı ama, eee, asla altına düşmedi ve enflasyon oranla da her zaman yükselişe geçti. O anlamda, eee, gayrimenkul almak için beklemeyin. Gayrimenkulünüzü alın ve bekleyin. Bu benim en önemli mottom. Çevreme de söylediğim en önemli mottomdur.
Sibel Hanım, teşekkür ederiz. Konuk olmayı kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür etmek isterim ve verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.